Sevgili arı dostları, bugün dokuz, dokuz Ekim iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Yok, bugün çarşamba mı? Evet, çarşamba. Bugün arkadaşlar ben kışa nasıl giriyorum size e, onunla ilgili e, video çekeceğim. Bir tane kovanımı açacağım. E, öncelikle anlatayım e, nasıl kışa girmeliyiz diye. E, arkadaşlar öncelikle kış, kışa gireceğimiz arılar e, en az üç çerçeve, yani toplamda beş bin arı olması lazım. Bu da dolu dolu üç çerçeve yapıyor aşağı yukarı. Hani iki buçuk çerçeve. En az o miktar olması lazım. Bu soğuk e, iklimlerin e, arıları bu şekilde olması lazım. Ama sıcak yerlerde fark etmiyor. Çünkü kış olmuyor doğru dürüst. Adana gibi yerde, ne bileyim sahil, e, Karadeniz sahilinde bir çerçeve arı da bahara çıkabiliyor. E, benim burası soğuk. Eksi yirmiye kadar düşüyor. E, dolayısıyla burada en az üç dolu çerçeve arım olması gerekiyor kışa girmek için. Artı bol balımız olması lazım. Varovamızın olmaması lazım. Varroa mücadelesini bitirmiş olmamız lazım. Bu şekilde yaparsak arılarımız bahara rahat bir şekilde çıkarlar. Şimdi ben ne yapacağım? Sizlere şimdi kovanlarımı göstereceğim. Bir tane de kovan açacağım. Nasıl kışa giriyorum diye zayıf bir kovan. Bu kovan iki katlı, güçlü bir kovan. Diğerleri de ikişer katlı arkadaşlar. Hava soğuk olduğu için uçuş yok doğru dürüst. Yani soğuk derken arının yavrusu az olunca, havada çok sıcak olmayınca arı uçuşu yok. Bunlar da yavru uçuruyor. Yani ondan uçuş var. Mesela şu yavru uçurmadığı için uçuş yok. Halbuki buradaki en güçlü arı bu olabilir belki. Ee, ondan o şekilde. Şu iki numarada en zayıf arım da bu. Şu gördüğünüz arada en zayıf arım. Bir de ben şu kovan açasım var. Çünkü bu kovana ben ana verdim. O anayı da merak ediyorum. Kabul etmişler mi etmemişler mi diye. Bir de bu kovanı açacağım. İki tane kovan açacağım size. Bir bunu açacağım. Yavru durumuna bakacağız. Bir de şu sağdaki kovan açacağım. O da zayıf arım. Onu göstereceğim. Üstünde ana kutusu var. Ana kutusunu zaten e, bugün değil de bu hafta başka bir kovanla birleştirebilirim. Evet. Buyurun izleyelim. Evet, bakacağımız kovan bu. Bunun anası bilemiyorum sert mi, yumuşak mı, uysal mı? Çünkü bu bu sene anası. Zayıf arılar zaten sakin oluyor. Şu anda bilemiyorum ne kadar zayıf, ne kadar güçlü. Çoktandır bakmadım. Bu ana kutusunu buraya bırakıyorum. Sadece size yavru çerçeve ve duman yapmadım. Duman yapsam iyi olurdu. Diğer kovanı yalnız dumansız açamam. Duman her halükarda yapacağım. Evet, görüyorsunuz on çerçeve arımız var. Araya bir tane çubuk koymuşum. Arılar arasına geçsin diye. Evet. Arımız havalandı. Görüyorsunuz hava serin. Böyle bir çubuğu da koyalım. Şimdi duvarda arı yoktur. Belki bal da çekmişlerdir. Arı kış moduna girdiyse çerçeveyi duvara yapıştırmış.
Bunda bir iğne yiyeceğim gibi bir his var içimde nedense. Duman da yapmadığım için bu arı biraz bana saracak gibi geliyor ama kovana çoklarına bakmamış arkadaşlar. Bu şey e, çerçeve evet yapışmış, çıkmıyor. Evet, onu çıkaramıyorum. Aslında o çerçeveyi çıkartmak istiyordum çünkü o çerçeve boş olması lazım. Evet, üstü çıkıyor. Ee, şuradan alsam şöyle bu taraf çıkmamıştı. Gelir mi? Yok, gelmiyor arkadaşlar. Bu çerçeveyi bırakıyorum şimdilik. iki numaraya çekeceğim. Bu e, arının yavrusu bu tarafta arkadaşlar. Bu yavrunun olmadığı taraf. Bunda bal var mı? Olması lazım çünkü ben buraya ballı çerçeve verdim arıya. Erkek çerçevesi olabilir. Evet, erkek çerçevesi ballı. Bu bu senenin balı. Yani şurup değil. Erkek çerçevesi. Arı bu tarafın balını çekmeye başlamış. Diğer tarafta çekmeye başlamış. Şimdi bu duvar çerçevesine muhtemelen balı yoktur. Evet, arımız havalandı, güzel. Duman yapsak iyiydi. Evet, bu çerçevemiz boş değil arkadaşlar. Hala burada biraz bal var. Evet. Arı miktarını saymadım ama şimdi sayayım, bundan sonrasını sayayım. Evet, full bal. Ee, üç arı var. Evet. Arı hemen havalanıyor. Yani sevmedim bu arıyı. İlkbaharda bu arı gidici gibi bunun anası. Evet. Burada yavru var mı? Burada yavru yok. Biraz bal var. Arı yine gördüğünüz gibi üç birim arı da burada var. altı birim arı var. Arkadaşlar on altı birim arı bende bir çerçeve yapıyor. altı birim. Bunda artık yavrulu alan belki polen olabilir.
Evet, burada da iki birim arı var. sekiz. iki de orada var. on. Arada bir çerçeve var yapmadı arkadaşlar. Kaç? iki, dört, beş çerçeve çıkarttım. Bir çerçeve yapmadı. on. Burada yavru yok. Arı. dört, dört diyorum. sekiz, on sekiz yaptı. Şu an bir çerçeve arımız oldu. Yani on altı birime bir çerçeve demiştim. Şu an bir çerçeve arı yaptı. Yavru hala göremedik. Bunda ne kadar var? beş birim. dört de burada var. yirmi beş birim arı yaptı. Yok. on sekizdi pardon. dokuzda yirmi yedi birim arı yaptı. Yavru hala yok. Arı kış moduna girmiş. Bunda polen var. Ee, dolayısıyla buradan sonra yavru başlıyordur. Yavru da başlayacaksa iki çerçevede yavrusu vardır zaten. yirmi yedi. Bunda full ballı. Yavru yine yok. yirmi yedi. dört. iki daha altı. yirmi yedi. altı daha ne yapar? otuz üç. otuz üç. üç birim de burada var arkadaşlar. otuz altı. Hiç yavru yok arkadaşlar. Hiçbir tane yavru çerçevesi yok. otuz altı. Duvarı merak ediyorum. otuz altı. iki birimde otuz sekiz birim arı var arkadaşlar. Yavru hiç yok. otuz sekiz birim arı burada var. otuz sekiz. Şimdi Yani otuz sekiz birim arımız üç çerçeve yapmıyor arkadaşlar. iki buçuk çerçeve arımız var. Bu bahara işte çıkar mı, çıkarsa da yedi ayazı unutmaz. otuz sekiz birim arı. En zayıf ikinci kovanım bu. Bunda ne kadar var bunu da sayalım. otuz sekiz, iki, üç de burada var. otuz sekiz, kırk bir birim arı var. Dışarıda arı yoktur arkadaşlar. Yavru olmadığı için arı uçuşunu bırakmış. kırk bir. Ana var mı? Bakmadık ama ana vardır. Çünkü arı uğuldamıyor. Evet. kırk bir birim arı. kırk sekiz birim üç çerçeve yapar. kırk bir birim arı. Evet. Şimdi güçlü kovanımıza bakalım.